Merhabalar sevgili dostlar. Bugün yine bahçedeyiz. Sizlere güzel bir bahçe vlogu hazırlamak istedim. Daha öncesinde tabii hazırlıklarım var. Şurada biraz çayım var. Bir iki seferdir biriktirdiğim. Daha biriktireceğim ama getireceğim. Çay yaprakları süzüyorsunuz ve kurutuyorsunuz. Ama benimki daha pek kurumadı. Buradalar. Bunlardan doğal gübre yapacağım. Şurada yumurtalarım var, gördüğünüz gibi yumurta kabukları. Onları yıkadım kullandıktan sonra içlerini. Ondan sonra güzelce rondoda çektim. Şu şekilde hazırladım. Burada da içtiğimiz kahvelerin telveleri var. Biz makinede kahve içiyoruz. O kendi öğütüyor. Hala mis gibi kahve kokuyor, inanın bana. Bunu kuruttum güzelce. Şimdi bunların hepsini karıştırıp dediğim gibi bir gübre yapacağım. Ama diğer tarafta şu hazırlamış olduğum mu da sizlere göstermek istiyorum. Bu da bir gübre. Bunu nasıl yaptım? Göstereceğim size nasıl yaptığımı ama şimdi kullanacağım diye göstermek istedim sizlere. Kırmızı soğanın, sarı soğanın, hani soyuyoruz kabuklarını falan ya. Atmadım onları, biriktirdim bir müddet. Daha sonrasında sarımsak kabukları da var içinde. Ondan sonra hatta A vitamini, K vitamini var diye mesela havucu da şey yaptım. Havuç kabukları da vardı içinde. Hepsini kaynattım böyle. Bir tencerede su doldurup daha sonra beklediği için de soğudu. Süzdüm ve bu suyu balkonda bu çiçek ektiğim ürünlere kullandım. Fıs fısla böyle azar azar altlarına kullandım. Ve balkon çiçeklerime kullandım. İnanamazsınız böyle nasıl coştular anlatamam size. Çok faydalı bir şey. Atmayın, değerlendirin her zaman için. Bundan da karıştıracağım. Bitkilerime biraz biraz. Bunu şimdi 1 litreye 2 litre su koyuyorsunuz, karıştırıp mesela öyle her zaman da kullanmıyorsunuz. Dikerken mesela veya bir kere kullandınız, uyguladınız fıs fısla veya azar azar döktünüz. Ayda bir kere böyle. Öyle her zaman sık sık değil, yoksa ölüyorlar. O yüzden çok da sık yapmayın. Böceklenmeyi önlüyor. Şöyle bir coşturuyor. Şimdi bunlar da aynı şekilde şöyle tekrar yakından göstereyim size. Getirdim, hepsini dikeceğim. Çeri domatesler var. İşte biberler var. Biber çeşitleri. Kapya biber olsun, yeşil biber, dolmalık biber, sarı biber. Ondan sonra salatalıklar var, patlıcanlar var.
Marullar var. Bir kısmını ektim zaten. Fasulyeleri ektim mesela. Bal kabaklarını ektim. Roka işte falan ektim, tere. Onları da gösteririm şimdi birazdan size. Domateslerin bir kısmını seranın içine ektim. Hepsini göstereceğim ama şu karışımı öncelikle sizlere göstermek istiyorum. Bunu da kullanırken göreceksiniz. Dökeceğim böyle. Bunları toprakla beraber de karıştırabilirsiniz. Eğer yeni ekiyorsanız toprakla karıştırıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da böyle bahçede de bahçeniz varsa uygulayabilirsiniz. Zaten bu o kadar bol ki şimdi öyle azar azar dökeceğiz. Çok çok dökmeyeceğiz. Bayağı bir büyük alanda yeterli gelecek. Çayı da dökelim. Biraz nemli ama dediğim gibi olsun. Toprak da nemli sonuçta. <laughs> Şöyle bir harmanlayalım. Dikerken azar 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 köklerine doğru bu karışımdan serpeceğim. Çok güzel oldu. <laughs> Şöyle kaşıkla azıcık azıcık dediğim gibi serperim. Yeterli bu kadar. Evdeki çiçeklerinize de uygulayabilirsiniz bunu. Dikerken dediğim gibi toprağına azar azar alt kısımlarına, köklerine doğru serpebilirsiniz. Şimdi dikmeye başlayalım. Götüreyim ben oraya kameramı da sizler de izleyin. Burada daha önceden ektiğim fasulyeler çıkmışlar. Şimdi bugün biraz daha ektim buraya. Bunlar bal kabakları dikmiştik. 2, 4, 6, 8 tane varlar. Şu ikisi Hokkaido, ikisi üçü, gerisi normal bal kabağı. Şuraya da şimdi 2-3 tane getirdim. Normal bu hani dolmalık, ne deniyordu onlara? Tombul tombul kabaklar var ya, yemelik dolma yaptığımız. Ah, adını unuttum birden. Onlardan ekeceğim. Salatalık ekeceğim buraya bir de. Çünkü kabaklar böyle aşağıda kaldığı için, salatalıklar da yukarı doğru uzadığı için problem olmayacaklar. Yine şöyle bu tarafa, şuraya eşim kenarıya böyle mısır ekmiş. Ben biber ekeceğim böyle yine her zamanki gibi bu kısma. Burada sarımsaklar ve soğanlar var. Ekmiştim. Çıktılar. Rokalarım kocaman kocaman oldular, görüyorsunuz.
Biraz sık oluyor tohumları atınca ama ben onları seyreltiyorum. Şimdi bu kenar kısımlarını komple toplayacağım mesela. Onlar kenarda oldukları için daha çabuk büyüyorlar. Buralarda da var ekili buralar. Kekikti bilmem neydi işte. Bunlar da maydanozlarım, kıymetli maydanozlarım. Çok severim maydanozu. Böyle. Bu da frenk soğanı. <laughs> Çiçek açmış frenk soğanı görüyorsunuz şu anda. Gelemedik, yağmurluydu havalar. O arada kartlamış ve çiçek açmış. Hiç problem değil. Bunlar tohum oluşturacak. Etrafına dökülecek ve çoğalacak. Şimdi bu alanları, buraları hep ekeceğim. Burada seranın içi domatesleri dediğim gibi ekmiştik böyle. Daha da şu boş yerlere ekeceğim. Bir kısmı oldu bile. Bunlar çeri. Sarı çeri olması lazım bunlar. Şunlar büyük kırmızı domatesler. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman oldular bile. Naneler falan burada kocaman olmuşlar görüyorsunuz. Bunları kesmem lazım ki alttan yenileri gelsinler. Buralarda da yine şunlar mor reyhan çıkmışlar görüyorsunuz. Bugün biraz daha serpmeyi düşünüyorum. Buralarda ekili kekik falan var. Henüz çıkmadılar. Ne güzel olmuşlar. Marullar, domatesler, çeri domatesler çeşit çeşit. Bunları hep yeni yaptım. Mesela çeri domates alıyoruz. O kadar lezzetli geliyor ki hemen çıkarıp çekirdeklerini attım. Görüyor musunuz? Bir küçücük yerin içinde bir sürü çıkmışlar. Bunları ayıracağım. Eşe dosta da vereceğim. Şunları da geçen bir çeri domates almıştık. Çok lezzetliydi. Onun içi çekirdeklerini diktim, hemen çıktılar bile. Burada salatalıklarım var. Bunlar biber çeşitleri dediğim gibi. Bu da bir patlıcan çeşidi. Şu da bir patlıcan çeşidi. Yaprakları farklı farklı gördüğünüz gibi. Onları dikeceğiz şimdi. Şu salatalıkları götürelim. Bu da salatalık. Bunlar yeni çıktılar. Yeni diktim çünkü.
Buraları hep ayıklamıştık ama bu otlar yabani otlar, o kadar fenalar ki her yerden böyle çıkıyorlar, uzuyor kökleri birbirinden. Tabii bunları yeniden şöyle ayıklayacağım. Salatalıkları da şuraya ekeyim diyorum. Çünkü çok güneşi sevmiyorlar. Burası biraz daha gölge erken geliyor. O sebeple. Çok güzel oldular. <laughs> Çok seviyorum ben böyle, emin olun. Bayılıyorum. O kadar kendimi mutlu hissediyorum ki bunların içinde. Şimdi o iki tanesi oraya yeter. Şöyle ilk can sularını da verelim. Buna can suyu deniliyor bilmeyenler için. Tamamdır. Hemen çektiler bile.
Evet, sıra geldi şimdi biberlerimizi dikmeye. Şöyle başlayayım diyorum. Buraları daha önce bellemiştik. Otlarından temizlemiştik. Domateslerimi diktim. Şimdi size bu karışımı nasıl yapacağınızı şöyle göstereyim. Soğan karışımını. Bir tane böyle göremiyorsunuz. Şöyle getireyim. Bunun içerisine su doldurdum. Şöyle büyüklükte. Bunun hemen hemen yarısını buna dökeceğim. Ve domateslerimi sulayacağım. Biraz biraz böyle vereceğim. Evet, tekrar karıştıracağım az bir şey. Su getirip. Diğer biberlerimi hepsini de diktim. Şimdi size onları da göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şurada biberler var. Şunlar biber. Bu tarafa patlıcanları olduğu gibi dizdim. Onun yanında şurada marullar var. Ondan sonra burası maydanozdu. Orada tere ve roka var. Onların aralarına da birkaç tane marul ekledim. Şu tam seranın kenarına da ay çekirdeği ektim.
Başka ne yapacağım? Daha çok işim var. Onları da göstereceğim. Şu tarafa da biliyorsunuz şeyleri ektim. Kabakları ektim. Şöyle yaklaştırayım. Fasulyeler bunlar. Şu gördükleriniz. Ondan sonra şuraya adını buldum. Girit kabağı. 3-4 tane girit kabağı ektim oraya. 2 tane salatalık ektim öncelikle. Onlar şunlar salatalık. Şunlar. Şuraya da girit kabaklarını ektim. Şunlar da girit kabağı. Dediğim gibi diğerleri Hokkaido, ilerideki en baştakiler ve devamındakiler de balkabağı, hepsi dikililer.